Fotoğrafçılıkta önemli olan açı. Evet, evet.
Lan yavaş, kamerayı kıracağım. Bu şekilde değil yalnız, senkronize olmamız lazım. Lights. Zaten hiperaktif oyunlar falan da hiperaktif. Zaten amına koyarım.
Winter is coming.
Ananı siktim çocuğu, onu öldüreceğim. Kendimi çok sağlıklı hissediyorum.
Sigara?
Yok, bıraktım. Sabah sabah ne günaydın amına.
Düşeş artık yani lan.
Düşeş.
Hile var.
Düşeş.
Onunla olmaz.
Bu da olmazsa ebesinin amına. Yeter be! Sus artık!
Aramadığım yer kalmıyor senin.
Kanka sizin oyunu indirdim.
Harbi mi? Beni niye seçmedin? Ya bırak lan! Allah. Kapat lan piç! Çok iyi çocuk ya.
Seni bilen biliyor şekerim, hiç kafana takma. Hadi görüşürüz. Amına kodumun kaşarı.
Aferin lan, adamsın sen.
Anca oyun mu oynar? Halil'i mi seçtin sen?
Saçlarım ipek gibi koku.
İki haftadır ıslak mendille duş alıyoruz. Çıkın hadi lan!
Hocam buldum hocam, vallahi buldum.
Sessiz bir harf söylesene ya. E. Sessiz sessiz. Mantığına sıçayım sen.
Anne bir sikeyim yavaş amına koyayım ya.
Kalkmışken su da getir lan.
Kalkmışken kumandayı da veriver yavrum.
Kalkmadım, Allah çarpsın kalkmadım. Oğlum kız fotoğraflarda çok iyi de inşallah diğerleri gibi çıkmaz.
Merhaba.
Biliyordum böyle olacağını.
Sigara içersen kendine zarar verirsin.
Sigara mı içiyorsun sen? Kendi paranla iç lan.
Neyse ben kalkayım.
Bir çay iç.
Ziyade olsun.
Bir çay daha.
E artık kalkayım.
Bir çay daha.
Abi, abi, abi kurban, anam, abi. Prizle hep emanet.
Topuğunuzu siktirtmem bana.
Hiç mi ekmek yemediniz, çekin. Pis, pis, pis.
Anasını sektiniz memleketi.
Al açtım.
Aşkım süpersin ya.
Ya. Bak bak şimdi iyi izle, bak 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 bak. Bakmasana oğlum elime ya.
Kavgayla hiçbir yere varamazsın. Çok yanlış.
Kavga ettin bir de dayak verin. Lan öküz oğlum, kapat şu telefonu. Kanka bir Pepsi atsana ya.
Al kanka.
Eyvallah. Aşkım bir Pepsi atsana ya.
Al aşkım.
Anan baban okusun diye seni gemi mühendisliğine göndersin, sen git korsan ol. Tuh! Allah kahretsin.
Almaz mısınız beyler?
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Birader sen hayırdır?
O bıçağı götüne sokarım yalnız aslan.
Bak sen!
Sana bir şarkı besteledim.
Ya söylesene!
Selamun aleyküm, hayırlı işler. İzmir kızları Nazlı Cilve. Ben de gideyim şöyle bir ya. Şöyle biraz, şöyle bir. Biraz ey kanka. Eee sikerim lan.
Bu görevi kim almak ister çocuklar?
Ben yaparım hocam.
Örtümü yıkatıyorsun, sefere mi çıkıyorsun? Geç. Okudum, kabul ediyorum ya.
Sözleşmeyi kabul ettiniz.
Evet.
Abi
Anne ben çok korktum.
Gel oğlum aramıza.
Oğlum yatağında yatar.
Kardeş ister misin?
Evet.
Siktir git odama. La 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 la.
Hoş geldin yavrum.
Amına koyayım S T V'ye dönmüş.
Küfretme işte zındır.
Anne ben çok korktum. Gel oğlum aramıza.
Oğlum yatağında yatar.
Kardeş ister misin?
Evet.
Siktir git odama.
Yani ne yapacaksın? Ne oldu ama?
Seneye görüşürüz.
Ya nereden buluyorsun bunları? Hmm, çok komik. Amına kodu.
Kanka şu senin hoşlaştığın kız değil mi lan?
<laughs> Sus lan bu kız, çaktırma.
Değil mi lan, değil mi?
Hocam ben böyle yaptım ama. Hocam üçüncü soruda form... He hatırladım tamam. Aman ya ne oluyor be? Hocam ben böyle yaptım ama. Hocam üçüncü soruda form... He hatırladım tamam. Aman ya ne oluyor be?
Sen kilo mu aldın lan?
E, davar gibi yiyorum oğlum.
Ay ne alakası var Buse?
Ağzına sıçarım seni oğlum!
Öyle insanlar görüyorum. Peki ne diyorlar?
Baba kalk gidelim. Ya Rabbi şükür dayı.
Düzeliyor hocam. Güzel. Allah'ım yavaş yavaş oluyor.
Sana kırmızı çok yakışıyor.
Ben adamın anasını satarım ama yer yeri. Ablayı üzmüyoruz, tamam mı?
Anlaşırız biz onunla.
Kardeşim sınavda yardım edersin değil mi be?
Göstermeye çalışırım.
Şşt, göstersene oğlum. Ya bari amına kodumun kağıdı. Bir de idrar tahlili yapalım.
Tabii ki canım.
Amca işeyeceğim buna.
Ha onu geçtim ben, koyayım mı erkeğe? Anne gözüm yanıyor ya. Baba kargo geldi. Al kullanmak kılavuzu.
Siktir et onu.
İyi bari ıslanmaz elbise.
Lan çok biliyorsun amına kodum. Yes, it is expensive hocam. Expensive dedi ya. Stupid Angus. Sır.
Çocuklar on dokuz Mayıs gösterisi için bana iki kişi lazım.
Biz yaparız hocam. Demek üç. Lan geçene! Salak! Ya sen yanlış yapmadın. Soru yanlışmış ya. <laughs> Mesaj geldi.
Yalnız renkler çok güzel.
Lan oğlum çok eğlendim. Ya görmez kimse. Gel gel. Kanka, kanki ne haber? Ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsun lan?
Öğretmenim ben şimdi bir şiir okuyacağım. yirmi üç Nisan, neşeyle dolur insan.
Bu bitkinin adı Pinus orientalis değil mi hocam?
Ateş sönüyor, etleri getirin lan.
Şöyle biraz kafayı kaldıralım. Şöyle. Omuzlar dik. Gülelim.
Ya çek artık, ağzıma sıçtın ya.
Kalkmışken su da getir lan. Kalkmışken kumandayı da veriver yavrum. Kalkmadım, Allah çarpsın kalkmadım.
Take you to the candy shop. I let you.
Sağ olun, çok güzel. İmam uyuyakaldı herhalde. Okundu. Okundu. Oha yirmi lira çok ucuz lan. Kanka ne kadardır sence bu? on liradır. Hastiktir deprem. Ay deprem.
I'm sexy and I know it.
İyi bu ha. Yalnız orası bayan reyonu beyefendi.
Biz bulamıyorum beyefendi. Annem alıyorum belki. Sana ne? Allah Allah. Hasbinallah. Gelin gelin hepiniz gelin. Bokla.
Anne parmağım çizildi.
Ay ne yaptın? Baba kolum koptu. Abartma lan. Eşşoğlu eşek.
Kardeşim tişört nasıl?
Göt gibi.
Nasıl olmuş?
Ay Ece çok güzel. Çocuklar şimdi ilişki kağıtlarınızı çıkarın bakalım. Çıkardık hocam. Abi bir liran var mı abi be?
Biraz daha çalışıp yüz almalısın bence.
Maşallah maşallah kardeş. Nasıl oluyor hocam ya? Kopya mı çektin lan? Kopya mı çektin doğru? Bu ne oğlum? Allah Allah!
Sülük gibi yapışmış amına kodumun şey.
Evet başla.
Anam! Hocam! Hocam atamıyorum. yirminci yüzyılın yeter be! Sus artık! Üçüncü soru arkadaşlar. Arkadaşlar biraz sessiz olduk, hani dinlemek isteyen olabilir.
Kanka sınavda paslaşalım ha.
Oğlum sen öğretmen masasına geç bakayım.
Bir karamel macchiato alabilir miyim?
Servet-i Fünun dönemi.
Ben de seni seviyorum.
Dersini hocam ne yapayım hocam ne olur hocam.
Kargonuz geldi, bir imza alayım.
Osman al şunu abi.
Ha, kapıyı çizme lan.
Dikten kapısını al şunu. Silgiyi versene ya. İkinci soru lan, ikinci soru ne, ikinci soru ne? Tamam hocam veriyorum hocam, bir saniye hocam. Okey okey. Apo gerçekmiş gibi camdan atlayak mı lan? Action olur ama kodum.
Yerli mi yabancı mı?
Lan sessiz sinema mı yok?
Bu ne amına, bu ne?
Ne amına?
Atletico'ya handikaplı versek.
Kod bir.
Hoca bakıyor.
Rex ne oldu oğlum? İşte bak çeneye bağına sıkarım seni ha.
Oğlum bu halinizle böyle okula mı gelinir?
Hocam her pazartesi aynı muhabbet. Ne bakıyorsunuz oğlum?
Aynen hocam ya.
Aykut!
Hocam vallahi. Ya ama ne yapıyor?
Beni seçerseniz havuz yaptıracağım.
Hepimiz için hayırlı olsun. Bizde zorlama yok ama götüyü yan oyu vermesin.
Gizem kalemini verir misin? Gizem kalem var mı ya?
Gizem kalemim olayım yaz beni Gizem.
Aa, çörlü aa, lan bırak sığır. Amına kodumun. Bırakmayacağım. Beni bırak sen devam et. Ne kadar gibi düşüyorum lan. Oğlum çek yukarı bok yiyeyim lan. Lan çek yukarı lan. Lan oğlum çek lan.
Yes yes of course.
Yok yeğenim bitti dondurma hadi. Nereden aldıysanız onu götürün hadi bekleme. Çık hadi çık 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 çık.
Ya Uğur alsana şunu ya. Hadi.
Bu arkadaş benden sonra değil mi?
Şu işimi halledin torunumu alıveririm kızım.
Summertime, summertime.
Niye kardeşlik varken? Şapboru şopboru.
Hocam, müdür, deli anne, şefim.
Ertan'ın diri.
Sordum sarı çiçeğe.
Ya birader okuldan kaçmayın. Müdür bana kızıyor sonra kurbanınız olayım ya.